Merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video ile buluşmak istedim sizlerle. Aslında zaman ne kadar hızlı geçiyor değil mi? Temmuz'un ortasına geldik. Ve gerçekten çok hızlı geçiyor. İnşallah korona ile ilgili de dünya hızlı bir uzaklaşma süreci içerisine girer. Bugünkü videonun konusu da aslında biraz kendi kendine belirlenmiş oldu. Biliyorsunuz yakın bir zaman önce üniversite sınavı vardı. Üniversite sınavına benim kızım da girdi. Yine geçen bir hastamda yaşadığım, yine benzer bir şey yaşadığım hastam nedeniyle ve dünkü bir katıldığım webinarın yakın yakın zaman dilimine benzer konuların gelmiş olması bugünkü konumuzu belirlemiş oldu. Hani bütün çocuklara sorarlar ya küçükken ne olmak istiyorsun diye. Benim kızıma da sorulduğunda derdi ki anne ben senin gibi tek doktor olmayacağım, babam gibi 3 doktor olacağım derdi. Babamız kulak burun boğaz hekimi. Kulak burun boğaz. <laughs> Peki ne olmak istiyorsun 3 hekim olmak istediğinde dediğimizde ben göz, diş ve cilt doktoru demişliği vardır. Şimdi anlıyorum ki bu üçlü olabilse, yani içinde diş hekimliğinin olabildiği bu üçlü hekimliği yapabilse 3 değil çok daha fazla hekim olurmuş. Gerçi başka bir yol tercih etmek durumunda şu an kızım. Geçen bir hastam uzun süredir farklı farklı yerlere giderek çarpıntı ve tansiyon dalgalanmalarından yakınıyor. Bana geldiğinde tetkiklerine baktıktan sonra aslında sorunun dişlerindeki kronik bazı sorunlar nedeniyle tetiklendiğini anlamış olduk. Gömük diş, kötü implantlar, diş eti sorunları ve bazı dişlerdeki çürük enfeksiyon alanları onun aslında mevcut şikayetinin ana tetikleyicileriydi. Yani çarpıntısının ve tansiyon dalgalanmalarının. Dünkü webinar konumuz da bu. Dişlerin organlar ve omurga ile ilgili bağlantıları. Klasik hekimlikte aslında çok alışık olmadığımız bilgiler bunlar ama holistik tıp, tamamlayıcı tıp diye bir kavram var artık biliyorsunuz. Biliyoruz ki dişler çok büyük bozucu alanlar, odaklar teşkil edebiliyor. Aynen bir evin elektriksel aksamının ufacık bir elektrikli aletin bozulmasıyla sigortaların birden atması gibi. Dolayısıyla dişler çok büyük belirleyiciler aslında.
Çünkü vücudumuzun adına otonom sinir sistemi, nörovejetatif sinir sistemi dediğimiz istemsiz bir sinir sistemi yapısı var. Bağırsak hareketlerimiz, kalp atışımız, terlememiz bizim istemimiz dışında bu sinir sisteminin kontrolüyle gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu sinir sisteminin kendine özel bir informasyon ağı, bir bilgi ağı söz konusu. Yine adına fasya dediğimiz bir çeşit zar yapıların omurilik seviyesinde birbirine bilgi aktarımı söz konusu. Diş köklerindeki bir takım sorunların yine bu otonom sinir sistemi ve fasya ağı üzerinden çok uzaktaki bir alana, bir eklem sorununa öncülük, açıkçası tetikleyicilik ve hazırlayıcılık yapması söz konusu. Çok kabul edilebilir gibi gelmiyor. Aslında hekim arkadaşlarımızdan bile bu konuya çok uzak olan bir kesim var. Ama bu bilimsel olarak ispatlanmış bir şey. Dişler gerçekten çok önemli. Ekokardiyografi yapılıp, EKG çekilip, bir dolu kez ritim holter takılıp kişinin çarpıntıyla ilgili şikayetini organik olarak elle tutulur bir sebeple izah edememenize rağmen kalp hızı ortalamasının 80, 90, 100'lerde gitmesi o kişiyi rahatsız edebiliyor. Ve ana sebep aslında dişlerindeki kronik sorunlar, gömük birkaç diş, kötü dolgular ya da enfeksiyonlar ya da diş köklerindeki kistler olabiliyor. Dolayısıyla diş olayına çok daha farklı bakmamız lazım. Çok daha ayrıntılı muayene ve hasta öyküsü alırken dişleri burası diş hekimliğine kalmıştır şeklinde ayırmamak gerekli. Daha önce bahsetmiştim biyofrekans sistemiyle, trikombin cihazıyla çalıştığımı. Bu cihaz muayenesinin bir algoritması söz konusu. Önce test ve daha sonrasında tedavi aşamaları ve olmazsa olmaz muayenemizin trikombin sistematiğinde olmazsa olmaz muayenemizin bir parçası dişlere bakmak, tensörle muayene etmek, gözlediğimiz makroskopik olayları gerekirse aldığımız psikokinezyolojik ve tensörle ilgili cevapları daha sonra bir uygun diş hekimine yönlendirip panoramik röntgenle aynı zamanda ve diş hekimiyle konsülte ederek daha sonra birlikte tedaviyi planlamak ve yol çizmek son derece başarılı sonuçlara ulaşmamıza neden oluyor. Bu anlamda dişlerimizi sevmeliyiz, diş hekimlerimizi sevmeliyiz. Şunu bilmeliyiz ki dişlerimiz vücuttaki birçok sorunumuzun tetikleyicisi olabilir ya da sağlığımızın daha iyi gitmesi için Onlara iyi bakmamızın, sağlığımızın daha iyi bir süreçle gitmesine katkı sağlayacağını da unutmamamız lazım. İdil diş hekimi olmayacak kızım ama eğer olsaydı inanın 3 hekim değil, cilt, göz ve diş hekimi <laughs> olsaydı çok daha fazla hekim olurdu. Dişlerimizi sevelim. Amalgam dolgularımız apayrı bir konu. Bunu bir başka konuşmaya bırakayım. Belki kısaca şunu söyleyebiliriz. O çok kuvvetli, koyu renkli ve uzun yıllardır uygulanan amalgam dolguların aslında vücuda cıva salınımı ve bir çeşit pil gibi cep telefonuyla konuşurken yine bir manyetik alan ve galvanik akım, ağız içerisinde galvanik akım oluşturabilmesi gibi bir durum söz konusu. Amalgam dolgularımızın özel bir çekim sistemi olmalı. Herhangi bir şekilde sanki basit bir parçacık çıkarıyormuş gibi amalgam dolgulara yaklaşmamak gerekiyor. Ön hazırlayıcı tedaviden, klorella gibi bir şelasyon yapan tedaviden sonra özel bir rubber dam sistemiyle amalgam dolguların sökümü gerçekleştirilmeli. Çünkü cıvanın o esnada yutulması, soluk yoluna kaçırılması, bunlar hep vücudumuz için bir toksikasyona, ağır metal toksikasyonuna neden olabilecek şeyler. Ağır metaller en istemediğimiz şeyler gerçekten. Merkezi sinir sistemi, yağlı doku, immün sistemi, yani savunma sistemini vücudun çok daha kötü etkilemesi yönünde. Ağız içerisindeki 3-4 tane amalgam dolgunun bir depresyona neden olabileceğini hiç düşünmüş müydünüz, duymuş muydunuz bugüne kadar? Ama öyle gerçekten bunlar klinik anlamda yaşanan şeyler. Biraz daha fazla bütünsel bir bakış açısıyla hastalara yaklaşmamız gerektiği adına bugün bu konuyu özellikle belirtmek istedim. Bununla ilgili bir konuşma yapmak istedim. Hepinize iyi, sağlıklı, mutlu, dişlerinize iyi baktığınız, inci gibi dişlerinizin olduğu, bu sıcak günlerde bol su içtiğiniz ve iyi beslendiğiniz ve stres yönetiminizi mümkün olduğunca iyi kontrol edebildiğiniz günler dilerim. Şu aralar sevdiğim bir söz var. Çok mutlu olmayı beklemeden kahkaha attın mı bugün? Hadi bu konuşma sonrası bir sebep bulun ve güzel bir kahkaha atın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.